Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte tek blok Lucky Block oynuyorum. Ve yine hayatta kalmaya çalışacağım burada. İlk olarak şunu söyleyeyim. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya 10 like istiyorum. Tek 10 like. Diğer YouTuber'lar 10.000 like isterken ben 10 like istiyorum arkadaşlar. Çünkü benim şey kısa. Neyse, bu kadar konuşma yeter. Böyle şey yapayım. Lan, oha arkadaşlar. Envanter yaptım ben. Arkadaşlar, envanter yapmamışım. Bekleyin. Hemen envanter kuru yapıyorum. Siz de Minecraft'ı bilmiyorsanız şöyle göstereyim. Yani nasıl şeyler falan yapıldığını bilmiyorsanız buradan göstereyim. Envanteri koru. Tahta. Sonunda. Bu arkadaşlar tahtam oldu. Çok iyi tahtam olmaz. Çünkü adamı bayağı da geniş yapabilirim. Arkadaşlar, ben diğer çoğu YouTuber gibi yani böyle odun olarak falan koymuyorum. Tabii ki de tahta olarak koyuyorum. Hadi bakalım. Ben şu an şimdilik şu kadarlık <clears throat> bir alan yeter. Arkadaşlar. Ve ne çıktı? Hiçbir şey görmedim. Ah be ya. Çıkan şeyler en altta gidiyor. Şimdi arkadaşlar bir şey yapacağım. Hadi bay bay. Ah, koydum. Arkadaşlar, amacım <clears throat> aşağıya tahta koymaktı. Çünkü şeyler falan yere düşüyordu. Bazı şeyler aşağı doğru düşüyordu. Ondan <clears throat> tahta koydum. Evet. Şimdi halledebilirim. Oo. <clears throat> Büyülü zırhlar çıktı. Şu an bayağı da şanslı ilerliyorum arkadaşlar. Koruma, altın cisim koruması, aslan cisim koruması. <clears throat> Koruma.
Arkadaşlar. Bu ne? Neler çıkmış? Oo! Elmas kazma. Ne büyüsü var? Yok etme laneti kırma. Oha. Servet de var. Yani o zaman şu an çok iyi. Arkadaşlar çok iyi şeyler çıkıyor. Çok şanslıyım. <clears throat> Onu da atayım. Şunları atayım. Sonra şu baltayı atayım. Şunu atayım. Şunu atayım. Şunu atayım. Şunu atayım. Şunu atayım. Şunu. Bir dakika, ben nereye atıyorum? Şunu. <clears throat> Şu. 2 saattir atamadım. Ah, Enderpearl. İnek. İnek burada kalsın. Hatta onu yer açayım şöyle. Aşağı düşmemesi lazım arkadaşlar bu ineğin. Çünkü açlık sıkıntısı çekmeyiz aslında. Şöyle zor olsun diye normale çevireyim. Normal. Acıkırız diye bu ineği öldüreceğim arkadaşlar. 3, 2, 1. Değil. Evet. Et çıktı. <clears throat> Aa, yemek de çıkıyormuş zaten buradan. Yok. <clears throat> Şimdik. Arkadaşlar boğazım birazcık kötü. Ondan hep <clears throat> yapıyorum. Haberiniz olsun. Bu videoya her bir abone ve like bana geçmiş olsun. Arkadaşlar bu seriye devam ederken Muhammed'i de çağıracağım. Söyleyeyim. Muhammed'le birlikte de oynayacağız.
<clears throat> Muhammed'in kim olduğunu bilmiyorsanız Muhammed benim en yakın arkadaşlarımdan biri. Kanalının adı Muhammed Ufuk Er Yıldırım. Ona da gidip abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şöyle bir sürü. Aa, tavuk. Oha oha. Arkadaşlar benim bir sandık almam lazım. Envanterim çok doldu. Ender sandığı. Şöyle koyayım. Şöyle şöyle şöyle. Çok yaramaz bu. <clears throat> Sonra yumurtaları koyayım. Şu odunları koyayım. Şunu. Şu simleri. Şu zümrütleri. Tahtaları. Ve son olarak bir de elmas çakımı. Nerede tavuk? Aa, düştüm. Düştüm. Tavuğu alayım. Tavuğu keseyim diyecektim. Tavuk beni kesti. Arkadaşlar tavuk tarafından kesildim. Şöyle gündüz yapayım saati arkadaşlar. Ölür diyor. <clears throat> Oha, katman kayası çıktı. Arkadaşlar bir dakika. Altın kılıç çıktı. Katman kayası çıktı. Yuh be arkadaşlar, yuh be. Ne şanslıymışım ben de. Hı. Anladık şeyler. Şöyle alayım. Hı. Şöyle hatta bir tanesini şey yapayım. Sesi de açayım şöyle arkadaşlar. Nerede benim? Şu plak güzele benziyor. Demesem şunu diğerini koyalım.
Arkadaşlar pek ses çıkarmıyormuş. Ben yine de şunu takayım. Diğerlerini de doğru Ender sandığına koyalım. Ender sandığı dop dolu şu an. Oha, patates. Arkadaşlar şu an mükemmel bir şey buldum. Ay bu ne? Şöyle atayım. Zombi kafası. Ender şey kafası. Şunları alayım. Tekrar atayım. Arkadaşlar çok şanslıyım. Cidden çok şanslıyım. Şansa bak. Şöyle zehirli patatesleri de atayım. Zehirli patatesler. Elmas kılıç. Demir kılıçları atayım. Bir şey atayım diye. Çok güzel şeyler çıkmaya başladı. Oha, spawner çıktı. Büyülü balta. Oha. Oha, neler çıktı. Şunları atayım. Oha. Spawner çıktı. Yani canavar kılıcı. Kısaca spawner. Oha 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 oha. Bu ne? Bu ne? Ne çıkmış be? Ben şunları atıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar az önce Creeper geldi, adayı patlattı. Ama neyse ki sadece eski falan gitti. Ender sandıktakiler gitseydi çok kötü olurdu. O yüzden dikkatli olmalıyım. Nerede kılıç? Ekstra odun, modern modern.
Arkadaşlar neler neler çıkıyor şu an. Şu an her şey çıkıyor. Lazım olanları falan atacağım. Lazım olanları falan atmayacağım şu anda. Ama bak lazım olur. Bu kalsın. Balta. Arkadaşlar bu birazcık sürebilir. Ben hemen şunları temizleyip geliyorum. Arkadaşlar çok şanslı çıktım cidden. Ateş boyutu yok etme laneti ve geri tepme netherite kılıç buldum. Çok iyi. Çok iyi. Oha bu ne? Aa, lucky blok çıktı. Lucky bloğun içinden lucky blok çıktı arkadaşlar. Şöyle. Nerede bu lucky blok? Heh. Burada lucky block. Lucky bloğun içinden lucky block çıktı. Arkadaşlar bunu diğer bölümde açacağım sizlerle birlikte. Arkadaşlar son anda. Vallahi son anda şey yaptım. Son anda geliyordu o. Şöyle sabah oldu. Ay yine lucky block çıktı. Aa, altın elma. Altın elma. Altın elmayı aldım. Bu çubukla şanslı şeyler çıkıyor arkadaşlar. Heh, ok. Şimdi ok lazımdı he. Arkadaşlar tam da ok lazımdı. Yay var zaten. Yay var. Tek ok yoktu. Okları hep atmıştım yanlışlıkla. Oha. Şunu atayım. Şu kalsın. Arkadaşlar bir şey yok. Direkt mana. Şu an atacağım. Neredeyse hiçbir şey yok.
O son bir yere ne gelecek? Sadakatli bir tane daha mızrak. Arkadaşlar, sadakat büyüsü ne diye sorarsanız şöyle göstereyim. Geri geliyor. Hop. Bir yakarsan geri gelir. Yani çok iyi. Arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Ben çok eğlendim. Siz de eğlendiyseniz bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.